Merhaba arkadaşlar, ben Kravatlar Oyundan Kravatlı Furkan. Bugün sizlere Hunger Games videosu çekeceğim. İlk videomuz kanalımız için. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hemen rotam olmadığı için ilk kez oynayacağım burayı. Şuraya şunu alacağım hemen. Ortaya git ya da ortaya gideceğim. Ondan sonra ona koşacağım. Çünkü ortadakiler çok iyi çıkabileceği için mesela aha da böyle. Ondan da bir kılıç çıksa diyecektim. Ki bir tane vuruşa ölürüm. Onun için şöyle bir kaçmam lazım. Chestler umurumda bile değil şu an. Yüksek tepelere çıkmamız lazım. Yüksek yüksek tepelere çıkalım. Bunları giymeyeceğim bilerek. Giyersem adam gelir. İtemi almak için beni keser. Onun için hiç gerek yok öyle şeylere. Şimdi bir kılıç diyecektim. Mükemmel şeyler çıktı ama bir tane kılıç abi ya. Bir balta bile olur da. Taş olsa daha iyi. Balta. Olsun abi, bu da iyi. Hiç yoktan iyidir yani. Şimdiden Iron 8. Mükemmel bir başlangıç. Ben burayı kendim sahipleneceğim. Ben öyle hiç uçmalı kalkmalı bir şey yapmayacağım. Aksiyon yaşamayacağım. Aksiyon yaşayınca ölüyorum hiç çıkarlara. Onun için aksiyondan uzak, böyle kendi halimde takılayım. Kimseye gözükmeden chest toplayayım. İyi bir fikir. Buradan düşersem öldüm. Bakalım burada bir şey var mı? Görün. Aa, bu chest. Ama iyi değil işte. Şöyle yapalım. Bunu da orada dursun. Tamam. Şimdi ona gördüğüm chest'e gideceğim. Ama ölebilirim. Zaten de alamam onu. Gözükmemem lazım millete. Adamın hacker kaçıncı deneyişim bu çekmek için bu videoyu. Adam geliyor hacker. Ta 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 vuruyor. Ölüyorum. Şunları alalım. Taş kılıç ya. Şuraya inelim. Alalım çıkalım hemen. Aha. Görüyor musunuz şu adamı?
Hemen ben buradan çıkarım. Adam full iron. Görme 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 görmeyin. Buradan çıkış yok muymuş? Oh görmedi. O kesin eşkırdı. Çok eşkır var ya. Çok sinir oluyorum arkadaşlar bu duruma. Kazanmak istiyorsanız MCSG'de çoğunlukla aksiyondan uzak durun. Çünkü ben çok aksiyona katıldım. Hep öldüm, hep öldüm, hep öldüm. Hiçbir sonuç çıkmadı. Video çıkmadı. Çok sinir oldum. Bir kez de böyle yapacağım. Hiç olmazsa bir deathmatch'e kalsam bile atacağım videoyu. Deathmatch'e kalana kadar bekleyeceğim. Bekleyeceğim derken öyle sap gibi durmayacağım. Ben de bir şeyler araştıracağım. Bulmaya çalışacağım. Birazcık da aksiyon gerekiyor çünkü. Sıkılabilirsiniz. Bir tane daha demirim olsa keşke. Şöyle bakalım da. Aşağıda pek inmek mantıklı gelmiyor. Ağaçtan ağaca atlayacağım. Önce bir nereye gideceğimi kararlaştırayım. Ha, şu karşıya gidelim. Hemencik. Bakalım bir şey var mı? Kötü. Şuna bakalım. İyi yine de hiç yoktan iyidir. Taş balta. Mükemmel. Şurada bir şey olabilir mi ki? Boşaltmış adamlar. Şöyle bakalım da. Adam gördüm sanki. Bakalım be. Şuraya yok bir şeymiş. Bir şey var sandım. Mavi gibi bir şey. Hiçbir şey yok herhalde. Görünürde bir şey yok. 6 kişi kaldı.
Bakıyorum da kimse yok, chest de yok. Bir demir bulsam ortaya gidip demir kılıç yapacağım. Çünkü baltayla gezilmez. Boşaltmışlar tabi. Burada hiçbir şey yoktur. Belki adam parkur yapamam demiştir. Yapma olasılığı da var. Burayı nasıl yapıyoruz? Ha. Evet be, işte ben de bundan bahsediyordum. Çok mükemmel oldu. Şimdi bir yemeğimizi yiyelim. Olçayı şöyle kolaçan edelim derken ve adam var. Biz ona görünmeyelim hemen şöyle. Optifine'a bakalım. İki kişiler ve teamler. Bunlar bana ortayı vermezler. Çok sıkıntı oldu bu. Bu ortayı da şansıma hiç bilmiyorum. Yani biri Island biliyorum ama ikisini bilmiyorum. İlk defa oynuyorum şu an. Yoksa rotamdan falan giderdim. Bilseydim. Ama bilmiyorum. Adamlar da orada rahat bırakmazlar kimseyi. Burada başka nerede olabilir? Nerede olabilir? Uf, çok kötü ya. Hele iki demir bir stick olduktan sonra crafting table'ın nerede olduğunu da bildiysen ve adamlar oraya senin gitmene izin vermezse o çok kötü oluyor işte. Şimdi adamlar beni görse kesin buraya gelir. Şöyle gizlice ağaçlardan yaklaşmaya çalışayım. Çünkü 5 kişi kaldı. İkisi adamlar. Evet. 3 kişi kaldı. Bakalım şöyle. Alıp kaçabilir miyim ki? Denemekte fayda var. Aldım. İşin yarısı bitti. %75'i. Ve kaçtım herhalde. Aynen. İyi. Deathmatch'e hazırım. Böyle altın elmamız da var. İyi video çıktı hiç olmazsa hiç bilmediğim haritada. Bakalım şimdi şöyle. Birazcık kolaçan edelim. Etraf derken adam vardı sanki. Sanki bir şey koştu.
Şöyle bakayım da. Çünkü bir şey koştu oradan. Ölmek istemiyorum. Bir kişi daha var. Onu bulup adamları öldürsek team olarak. Deathmatch'te de birini öldürsem bile kâr yani. Ya da son adam ondan birini öldürse, deathmatch başlasa. İkisi kapışırken ben de dalsam. Yani olasılık bunlar tabii ki. <clears throat> İlk video olduğu için arkadaşlar aksiyona girmiyorum. Çünkü sabahtan beri deniyorum. Video çıkmıyor. Hacker geliyor öldürüyor. Bilmem başka bir şey geliyor öldürüyor. Ama ikinci videoda böyle aksiyonun içinde olacağım direkt. Yine öleceğimi biliyorum ama yine de aksiyon yaşayacağım, hiç olmazsa az bir şey. Şu itemleri de ben koyayım gereksizlere. Şu an şunlar gereksiz. Şunu da koy. Bakalım bakalım. Bir şey yok. Hadi ya, çok uzuyor. Gidin bir öldürün onu da. Ondan sonra gelin benimle kapışın. Şu eve gireyim. Bakalım. Ev mi ki bu? Ev herhalde. Bakalım. Aynen, bu demin girdiğimiz ev. Aha adam. O adam beni görmez. Neredeydi o? Bir dakika. Nerede gözükmüyor ki. Adam ortada elmas kılıç yapacak herhalde. Birazcık şöyle yaklaşalım. Yok. Adam ortadan geçip gitti. O yöne gitmek mantıklı değil. Şu an korkuyorum biraz. Hiçbir şey yok. Oyun kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi ya. Hiçbir şey de olmuyor. O sıkıntı.
Burada da bayağı şey varmış. Diyeceğim hep dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum ben. Çok sıkıldım ben bu işten. Biraz aşağı inelim. Tarzan olmak yeter bu kadar. Öyle ormanda falan gezmek. Ama şimdi böyle inip de ölürsem çok kötü olur diyecektim ki deathmatch başlıyor arkadaşlar. Oy. Haydi bakalım. Adamlara sorayım. Adamlar team mi onu merak ediyorum. Öğrenmem lazım onu. Team mi ya? Adamlar da cevap vermiyor ki. Takım mısınız diyordum ki tam adam öldü. Evet arkadaşlar, GG olabilir. Çok heyecanlıyım şu an. Olsa da olmasa da atacağım için. Çok da heyecanlıyım. Şunu yiyeyim. Şunu alalım elimize. Adamımıza bakalım. Adam bu. Biraz zor. Diamond kılıcı var arkadaşın. Arkadaş orada bir şey yapıyor. Oo, GG! GG GG arkadaşlar. Oo, GG GG. Evet arkadaşlar, ilk videomuz da çıktı. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle de duralım. Şekil bir şekilde. Evet arkadaşlar. GG oldu. Herkese iyi oyunlar.